Haddini bil Mabel Matiz diye bir tane hashtag açmışlar Twitter'da ve bayağı bir insan da destek vermiş buna. Konuyu birazcık araştırayım dedim, bir de ne göreyim. Ben kendi kendime herhalde adam katil oldu veya bir hırsızlık yaptı diye düşünürken insanların tek derdi klibinde bir erkeğe yer vermesiymiş. Şimdi bugün biraz linç yiyeceğiz, ben de bunun farkındayım. Ama linç yediğim videoları niyeyse seviyorum ya. Çünkü tam anlamıyla bir eleştiri yapıyormuş gibi hissediyorum. Zaten linç yemeyen eleştiri kanalı diye bir şey yoktur. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Şimdi insanların tepki koyduğu kısım aha da burası. Mabel Matiz'in bacağında bir erkek yatıyor. Allah Allah. Nasıl olur ya? Sen eşcinsel misin? Ya önce ben L G B T hakkında kendi düşüncelerimden bahsedeyim de beni birazcık daha iyi anlayın. Öncelikle biz L G B T'ye saygı duymak zorunda falan değiliz. Bunu bilin. Ki ben saygı duymuyorum zaten. Neden saygı duymuyorum? Çünkü bu saygı duyulacak bir şey değil. Üstüne basa basa söylüyorum ki saygı duymak bir sevgi duygusudur. Ama ben karşımdaki insan sırf eşcinsel diye ona saygı duyamam. Ha, karakteri gerçekten de iyidir. Kaliteli adamdır yani, baktığımız zaman harbiden de iyi insandır. Ben tabii ki o zaman bu insana saygı duyarım. Yani anlayacağınız karşımdaki insan eşcinsel olduğu için ben ona saygı da duymam fakat nefret de etmem. Yani buradan homofobik olmadığımı söylemek istiyorum ve emin olun eğer ki olsaydım söylerdim. Bazı insanlar sırf bu düşüncelerimden dolayı beni homofobik ilan etmeye çalışıyor. Her boku siz biliyorsunuz zaten. Bırakın da ben kendimin ne olduğuna karar vereyim, değil mi? Benim ne olduğumu artık ben değil de başkası karar veriyor yani öyle bir duruma geldik. Tabii isteyen istediğini yapsın yani, bana ne. Ben tekrardan söylüyorum. Herhangi bir şekilde desteklediğim bir konu değil. Çünkü ben kendim eşcinsel değilim yani nasıl destekleyebilirim ki? Ama karışamam. Kendimde buna karışma hakkı bulmuyorum. Çünkü karşıdaki insanın eşcinsel olması beni rahatsız edebilecek bir şey değil. Ha, çok rahatsız olursam ondan uzaklaşırım ama karışamam. Yine karışamam yani. Ya sen nasıl eşcinselsin? Git işte kadınlar var, kadınlarla birlikte olsana falan. Bunlar benim haddime olan şeyler değil. Umarım anlayabilmişsinizdir. Birazcık karışık anlattım. Daha doğrusu konu karışık olduğu için karışık anlattım. Ha bu arada karşı olduğum bir şey daha var. Buna direkt karşıyım yani, karışmam demiyorum. Eşcinselliğe özendiren bazı insanlar oluyor. Buna ben karşıyım. Yani çocuk zaten kendini eşcinsel gibi hissediyorsa bunu ilerleyen zamanlarda fark edecektir diye düşünüyorum. Senin herhangi bir şekilde buna özendirmene gerek yok. Bir tane kadın vardı mesela. Çocuk doğurmuştu ve benim çocuğum gay demişti. Hakikaten saçma bir şey ya bu. bu bunu yapmayın. Fakat Mabel Matiz'in klibinde herhangi bir şekilde özendirecek bir şey bulamadım. Zaten iki erkeğin yan yana olmasından bir çocuk ne anlayabilir ki? Hiçbir şey anlayabileceğini ben düşünmüyorum. Ama özendirme kısmını yanlış anlayan birçok insan var Türkiye'de. Mesela en basitinden sigara içen bir YouTuber sigaraya özendiriyor diye bir şey yok. Ama bir YouTuber eğer ki sigara içmek şöyle sağlıklı, böyle süper bir şey diye götünden uyduruyorsa işte o özendirmek olur. İnsanlar Türkiye'de çok fazla şeyi yasaklıyor sözde çocuklar etkilendiği için. İşte K-pop konseri yasaklanıyor, anime yasaklanıyor, bazen rap yasaklanıyor sözde uyuşturucuya özendirdiği için. O yasaklanıyor, bu yasaklanıyor. Ya bu çocuklar mal mı? Hadi diyelim öyle. Buradaki suç ailesinde değil mi? Bir ailenin ebeveynlik görevi bu çocuğun gündelik hayatında neler yaptığına dikkat etmektir zaten. Senin çocuğun gördüğü her şeye özeniyorsa, aa bak o sigara içiyor lan, dur ben de içeyim. Hmm. Yani böyle bir çocuksa kusura bakmayın, bizim yapabileceğimiz bir şey yok. İnsanlar böyle sigara içeni var, küfür edeni var, kavga edeni Var, eşcinsel olup eşcinsel olduğunu söyleyen de var. Eşcinsel olduğunu söylemekte bir şey yok ki ya. Ya da ben mi çok böyle değişik bakıyorum bilmiyorum ki. Onun dışında klip zaten RTÜK tarafından yasaklanmış diye duydum. Bu yasak da bana birazcık mantıksız geliyor. E tabi kendi kararları yani. Sonuç olarak YouTube'da bu adamın hala klibi yayınlanmaya devam edecektir muhtemelen. Buna da karışabiliyorlar mı emin değilim. Fakat gerçekten adamın üstüne çok fazla gittiniz ya. Yazık yani. Eşcinsellik sizin karışabileceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Nefret edersiniz, uzak durursunuz, belki kendi içinizden laf da söylersiniz fakat sen eşcinsel olamazsın falan. Böyle bir hakkımız yok ya. Sen söylesen de zaten bir şey değiştirmeyecek yani. O adam ha tamam dur ben eşcinsel olmayayım falan demeyecek yani. Bu yüzden Türkiye'nin değerli bir sanatçısını böyle saçma sapan bir şekilde linçlemek bana mantıklı gelmiyor. Değerli diyorum çünkü evet ben kendisinin şarkılarını dinliyorum. Gayet de değerli bir sanatçı. Özünde de iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Yani cinsel yönelim beni etkilemiyor burada. Ben bir insanı sevmek için onunla aynı dini görüşe sahip olmak, aynı cinsel görüşe sahip olmak zorunda değilim. Karşımdaki insanın özünde iyi bir insan olması benim için yeterli olacaktır zaten. Ya bir de çok komik bir olay var. Biliyorum yeni nesil muhtemelen bu adamın olayını çok fazla bilmeyecek ama hani malum bir kesime söylemek istiyorum bunu da bu arada. Sanki tepki göstermeniz gereken başka kişiler de var ha. Hele ki videolu bir şekilde yayınlandığını düşünürsek asıl özendirmek bence bu oluyor. Ama doğru ya, siz sadece işinize gelen insanları linçlersiniz zaten. Ha bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. L G B T destekçilerinde sevmediğim bir şey daha var. Bakın destekçilerinde diyorum çünkü bunu genellikle çok yapıyorlar. Bazı filmlerde, oyunlarda ya da aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyde zorlama bir şekilde L G B T'ye yer vermeye çalışanlardan nefret ediyorum. Bunu açık açık söyleyeyim. Benim görüşüm bu şekilde. Benim fikrim bu. Katılırsın, katılmazsın. Yüzüklerin Efendisi serisinde eşcinsel bir karakter olsaydı çok saçma olurdu değil mi? Çünkü Yüzüklerin Efendisi'nin evrenine uyacak bir şey değil yani bu. Ki zaten bu yüzden benim bildiğim kadarıyla eşcinsel bir karakter yok. Bunun gibi bir örnek. Yani bazı firmalar o kadar zorlama bir şekilde yapıyor ki bu desteği. Sözde destek bu arada. Hakikaten insanların gözüne batıyor ya. Ki zaten ben eminim homofobik insanların homofobik olmasındaki en büyük sebeplerden birisi de budur. Rastgele bir film izliyorsunuz. Hiçbir alakası olmamasına rağmen orada iki tane eşcinsel adam çıkıyor. Diyorsun ki yani böyle bir filmde ne alakası var yani, hadi alakası olsa tamam olabilir bir şey diyeceksin de aksiyon sahnelerinde de iki erkek yiyişmesin mesela. Yani çok mantıksız sahnelere koyuyorlar yani, sıkıştırmak için sıkıştırıyorlar. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Şimdi diyeceksiniz ki Mabel Matiz de aynı şeyi yapmış fakat hayır. Bu adam zaten destekliyordu diye biliyorum ben daha öncesinde. O yüzden bu adamın yaptığı şey zorlama olmuyor. Yani istediği gibi klibinde bu insanlara yer verebilir. Zorlama destekle normal destek arasındaki farkı anlamanızı istiyorum. Ki zaten zorla yapılan bir destek aslında çok saçma bir şey. Sanki böyle bu insanlar desteğe muhtaçmış gibi gösteriyorlar. Ve bu aslında uzaktan kötü bir izlenim bırakıyor. Benim düşüncem bu şekilde. Her neyse benim düşüncelerim bu kadardı. Gündemi değiştirmek için değerli bir sanatçımızı linçlemeniz bence çok saçma bir şey. Oturmuşum bu maymunların attığı tweetleri izliyorum işte, ne yaparsınız. Bir de üstüne yorumluyoruz yani, yapacak bir şey yok. Zorunda bırakıyorlar. Zorla al bizimle taşak geç diyorlar. Olur olur yaparız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.